Evet arkadaşlar, bugün yeni bir dizi seriye başlayacağız Areople olarak. Dizimizin ismi İki Dost. 5 sezon 7 bölümden oluşmakta. Her sezon 7 bölüm. Evet, yanlış duymadınız. Her sezon 7 bölüm. Ve gizli gizli maceralara atılacaklar. Aksiyonlar, maceralar, eğlenceler. Bugün sizlerle zaten de yapacağız. Sizi eğlendirmeye çalışacağız. O zaman hemen geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Kahramanlarımızın ve baş oyuncularımızın ismi Kaan'la Mert. Mert saç yok. Kaan saçlı, Mert de kel birisi. Tabii benim gibi. O zaman hemen başlayalım efendim. Kanala abone olmayı like etmeyi unutmayın. Ah, şu e-ticareti de bir çözemedim ya. Dur bari Kaan'ı uyandırayım. Aa, oğlum iyi misin? Sen uyanmışsın ya. Bir şey oldu mu kafana? Ya yok ya. Aa, kabus gördüm de ani uyandım. Tamam bak. Bir şeyin var mı? Yok ya, birazcık kanıyordu. Ne kanaması oğlum, sen akıl hastasın, beni anladın. Oğlum konuş artık lan. Tamam ya, sen şeyini kaybetmişsin herhalde. Beyni yok mu senin, ne kanamıyor bile. Kanamıyor mu? Ha, tamam. Bizim patron aradı ya, mafya olan. Yine bizden para istiyor, bir gün vermezsiniz. Ama diyor ki gelin buraya diyor, ya bizi öldürecek ya da bizi bir veya iki gün müddet verecek parayı getirmemiz için. Ya. Siktim o patronu, yeter ya. Ne yapayım oğlum, ne yapayım? Peşimize düştü. Ondan borç almayacak. İşte hep senin suçun. Ya tamam oğlum ya. Çek şu yatağın altındaki emaneti de gidelim. Tamam tamam, sen hazırlan. Tamam, ben gidiyorum. Ah, ya hadi anladım. İnşaatlık alanda mı buluşulur abi ya? Ya ben de bilmiyorum. Değil işte. Tamam hemen çıkalım şuradan da bir şimdi. Şu olur. Hadi hadi gel sonra bizi siker miker falan. Tövbe estağfurullah. Geldik. Ne var? Geldik, ne var? Oğlum bak bana öyle ne var ne var konuşma. Senin de beynini dağıtırım, tamam mı? Tamam ya. Nerede lan benim param? Oğlum bak öldürürüm ikinizi. Ya çekil bir. Ne oldu? Söyle. Ya bak patron. Mafya mısın patron musun belli değil. Bak paranı getirmeyi unuttuk. Ağzını sikeyim.
Bakın. Nasıl unuttunuz lan? Ha, yeni şalter attı. Evet. Unutamazsınız. Ya getiremedik işte, çaldılar. Gittik banka soyduk. Yalan söylüyorum. Ya ne yapayım? Ne? Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, evet. İşte polisler aldı. Başaramadık. Biz hiçbir güzel bir hırsız veya soyucu değiliz. Eğer benim hakkımda saçma bir şey söylerseniz beni dağıtırım. Veya yalan söylediyseniz ikinizin de şu 7. kattan aşağı atarım. Görüyor musunuz? Ne 8 lan? Lan dış ses. Saydın mı lan? Saydım saydım. Neymiş? Neymiş? 9. Bak 9. kattan atarım sizi. Ebenin amını görürsünüz. Ya ne küfür ediyorsun ya? Aa. Ne oldu? Ya. Sıkacakken ters döndü silah. Onu nasıl başarıyorsun ya? Ayağını mı sıkayım lan oğlum? Ne bana karşı geliyorsun? Tamam ya, özür dileriz, getireceğiz paranı, yeter. Heh işte şöyle. Fikret efendim abi. Şunları uğurlayın, eve götürün. Tamam abi. Bakın gençler, patron dedi ki bir gün müddet o parayı sus lan. Öldür gitsin. Abi dedim bak abi yapma abi yapma. Bak işte sonu böyle olur. Gördün mü? Ya bunu ne yapacağız, öldü bu. Ya bir şey yapmayız ya, kalsın burada. Silahı da al, yine alta koy falan. Bulamazlar zaten. Tamam.
O ses ne lan? Ne sesi o? <gasps> Abi. Ne oldu lan gerizekalı? Bizi Fikret'i vurmuşlar. Ne? Evet. Hem de o avındavalların evlerinin yanında. Kesin onlar vurdular. Fikret! Aa! Abi, abi misin? Abi misin? Arkadaşlar burada bir bölme sorunu olur herhalde. Dizilerimi bazen durdurmakla biraz zorlaşıyorum. Bu arada onu da hastaneye götürüp iyileştirecekler. Kendini öldürdü. Hatta öldü ama ben bunu iyileştireceğim. Şu bunu Kaanlar öldürecek. Mert öldürecek. Kesim hataları olabilir. İnşallah düzelteceğim. OBS'ten durdurup şey yapıyorum. Çünkü tuşlarla biraz şey oluyor. O zaman hemen geçelim abi bakalım. Tamam, bu sefer kayıtta, tamam. O zaman hemen geçelim. Oğlum bak bizi bulmasınlar. Lan ne bulacaklar ya? Sanki gören diyecek şeyiz. Patronu öldürdük. Doğru diyecek. Ceset çürüsün orada ya. Çürüsün çürüsün. Çok gerizekalı değil mi? Aa ne vuruyorsun ya? Bir çürümesini mi bekleyeceksin? Ha? Gerizekalı da var seni. Ya küfretme ya. Hepsi senin yüzünden oldu zaten. Ben sana bir şey demiyorum Mert'cim. Ben şimdi gideceğim markete. Tamam mı? Dikkat et bak. Dikkat etmiyor. Ben gideceğim kol alacağım. Bak 2,5 gün dedim. Gitmişsin 2 tane cam kol almışsın. Senin o ben ananız. Dur lan bir çıkayım buraya. O patronla bir görüşeyim. Emanet de yanımda. Dur lan patron. Senin paranı biz vermeyeceğiz lan. Patron. Aha. Kanlar ne? Ne yapıyorsun lan burada? Şşş. Patron nerede lan? Patron mu? Kendi kendini yaraladı. Ha geri zekalı. Ne yapıyorsun sen? Aa! Aa! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Aa, bacağım! Aa! Patron kendini yaraladı ha. O buraya gelecek ulan.
Nasıl siktir? Ha, gideceğim. Kola alacağım bir de. Oğlum o silah ne? Sus sen. Beni mi vuracaksın sen ha? Vur lan yiyorsa hadi vur. Hadi vur lan. Öf. Niye tas sıkıyorsun oğlum? Delirdin mi sen? Problemlerin mi var? Bu kadar silah... Ne yap? Doğru patronu öldürdün lan sen. Adamlarını öldürdün. Patron değildi. Niye oğlum oraya gitme kararını? Ya yine 2,5 almamış. Senin sorunların mı var oğlum? Ya 2,5 almadım. Adam satmıyor. Ne yapayım? Adam 2,5 satmıyor. Benim mi sorunum kardeşim? Tam konuşurum onunla ya satmıyor diye. Silahla gideceğim. Ne? Şaka lan şaka. Sen öyle silahla gidiyorsun diye taşak geçti. Of. Şu e-ticareti çözüm mü? Çözeyim ya. Gel bakak. Tamam. Ooo 3 dolar. Yok lan daha kazanmadık, yapacağız işte. Yapacağız işte öyle şeyler kanka ya. Evet yani şöyle oldu, böyle oldu. Evet arkadaşlar, lan bu ne ya? Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyleydi. Biraz şeyi geçti. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Efendim. Woohoo!